Allah'a inanıyor musunuz?
Ben inanmak istedim uzun bir süre. Varlığımdan beklediğim şeylere karşılık bulamadım.
Yani ben kainatın sebepsiz yere yaratılmadığını düşünüyorum. Üstünde bir yaratıcının olduğunu inanıyorum kesinlikle. Yani
Şurada bir çimenin nasıl çıktığını bilmezsen Allah çimeni yarattı dersin.
sana neyin iyi geleceğini, neyin kötü geleceğini biliyor yani. Demek ki bunun da üstünde bir yaratıcı var. Biz de ona hani Allah diyoruz.
Canlıların yaşam sağlayacağı yerler atomların ve gezegenlerin birbirlerine çarpışmasıyla oluşuyor.
Yaratıcının yokluğu konusunda yokluğunun mantığını nasıl söylersin?
<laughs>
YouTube'da yayınlamada sorun olur mu?
Yo, sorun olmaz.
Hayır.
Bugün üniversiteli arkadaşlarımıza sorular sormak istedik. Siz bir üniversiteli olarak Allah'a inanıyor musunuz?
Ben inanmak istedim uzun bir süre. Varlığımdan beklediğim şeylere karşılık bulamadım. Varoluş sebeplerimiz bunlar olması bana inandırıcı gelmedi.
Burada konuştuktan sonra mantıklı bir açıklama bulursan, işte buldum diye Müslüman olur musun?
<laughs> Ya buz gibi değilim dine karşı.
Sen kanka Müslüman mıydın?
Ben elhamdülillah Müslümanım, evet.
Allah'ın.
Yani ben kainatın sebepsiz yere yaratılmadığını düşünüyorum. Yani bunca güzellik varken gözle görülür görülmeyen bunca şeyin hani üstünde bir yaratıcının olduğunu inanıyorum kesinlikle. Yani bunca şeyi yapan bir yaratıcı var bence.
Diyelim ki senin yanına bir ateist arkadaş geldi ve dedi ki neden bir yaratıcıya inanıyorsun? Bir mantıklı açıklama yapabilir misin dese o arkadaşına ne derdin?
Yani derdim ki şu evrene bir bak. Bunlar sebepsiz yere değil. Şimdi her canlının bir atomu var. Bu atomlar sebepsiz yere birleşmedi. Bir su içeriz ama su gittiği yere bulabilir mesela. Faydalı olacağı yeri bulabilir. Bunu mesela bu sistemi bile yaratan hani bir yaratıcı var yani bence.
Sana da bir Müslüman arkadaş geldi. Neden ateistsin? Bana mantığını açıklayabilir misin dese yaratıcının yokluğu konusunda mantıklı bir açıklama olarak ne derdin?
Uzun bir düşünülmesi gereken konu. Şimdi arkadaşın mesela dini açıklamak için öne sürdüğü şeylerin tamamen o konular hakkındaki bilgi eksikliklerinden kaynaklanıyor. Şurada bir çimenin nasıl çıktığını bilmezsen Allah çimeni yarattı dersin ama oraya bir tohum ekildi. O toprağın verimi o çimeni çıkarttı.
Tamam, bu o arkadaşın, yani kardeşimizin verdiği söze bir cümle gibi oldu.
Evet.
Buna devam edeceğiz. Sen o kişiye ne dersin? Yani yaratıcının yokluğu konusunda bana mantıklı bir açıklama yapar mısın dediğinde yokluğunun mantığını nasıl söylersin?
<laughs> Bir kere şu dinin üzerimize sürdüğü açıklamalar, yapmamız gereken şeyler ve olmamız gereken insan statüsü bence geçmişten kalan bir şey, iz taşıyor hala.
Konu dinler değil. Henüz dinlere girmedim. Müslümanlık, Hristiyanlık demiyorum. Yaratıcının yokluğu diyorum.
<laughs> Ya ama bak şöyle bir cevap bekliyorsun sen benden. Kesinlikle yaratıcı olamaz çünkü diye bir cevap bekliyorsun benden. Bu çünküsü verilemez bir açıklama oluyor. Varlığı da verilebilmesinin sebebi atomlar, evrenlerin genişliği. Yani O zaman ben de tersini söylerim ve aynı cevaba çıkar. Bu çarpışmalarla meydana gelen, gittikçe hala da hiç durmadan büyüyen bir evrene sahibiz. Canlıların yaşam sağlayacağı yerler atomların ve gezegenlerin birbirlerine çarpışmasıyla oluşuyor.
Diyorsun ki mesela bir tohum attık. Tohumun ağaç olması artık yaratıcı demeye gerek kalmadı dedin. Veya gezegenlerin hareketi bir patlamayla beraber olmuştur dedin. Ama ben burada şunu sormak istiyorum. Bir şeyin nasıl yapıldığını öğrenmek. Mesela tohum ağaç olurken atıyorum 8 tane evreden geçiyordur. Nasıl oluştuğunu öğrendim. Kainatın nasıl başladığını ve nasıl genişleyerek hareket ettiğini, bunları öğrenmek yaratıcının yokluğunu neden göstersin? Tam tersi şunu göstermez mi? Yaratıcı 8 aşamadan geçirerek bunu yaratıyordur. Dünyanın kendi ekseni 1670 km bölü saat hızla, güneş etrafında 108 bin km bölü saat hızla döndüğünü nasılını buldum. Bu sorudan sonra ben şunu demiyorum. Aa evet, demek ki bu hızla dönüyor. Nasıl olduğunu buldum. Demek ki yaratıcı yokmuş. Buna götürmüyor, tam tersi. Demek ki gezegenleri bu hızla döndürüyormuşun cevabını alıyorum.
<laughs> Tamam, çok makul. Düşünce açısından çok makul. Yani taşıdığın ideoloji açısından çok makul ama varlığını kanıtlamak istiyormuşçasına düşünme. Ne var ne yok ona bakalım de.
Tamam, mesela baktık buna. Tohum ağaca dönüştü. Neden Allah yok?
Çünkü tohumun ağaca dönüşmesini sağlayan Allah'tan başka olanaklar var.
İlmi olmayan, iradesi olmayan, kudreti olmayan, hayatı olmayan atomcuklar gerçekten bütün bu işlemleri yapabilir mi diye olaya özüne baktığımda burada ben çaresizliğini görüyorum atomun.
Şuursuz yani bir kere hani canlı değil. Daha demin verdiğim örnek gibi yani vücuduna girdiği anda mesela bütün organlarını tanıyor. Sana neyin iyi geleceğini, neyin kötü geleceğini biliyor yani. Demek ki bunun da üstünde bir yaratıcı var. Biz de ona hani Allah diyoruz.
Atoma baktığımda ilmi, iradesi, kudreti ve hayatı, bu dört özelliği var mı yok mu?
Tamam, bunlar yoktur ama eğer açıklamam istersen bu şekilde açıklayabilirim. Bak şimdi atomun hareket etmesi karar vererek değil, başka bir şeyin itmesiyle, başka benim bildiğim itici güçler <laughs> yine kuvvet, yerçekimi, bir tanrının onu itmesinden önce bu durumların yaşanması var.
Kim itiyor işte?
Şimdi sen bu durumları Allah atomun hareket etmesi için bunları zaten var etti diyebilirsin.
Atomda bu özellikler yok ama atom hareket ediyor diyoruz ya. Doğru mu?
Evet.
Atomun hareketini, gezegenlerin dönüşümünü etkileyen kuvveti bana gösterebilir misin? Kuvvet derken ne diyorsun?
Ne demek gösterebilirsin? Yani bu gezegenlerin çaplarından oluşan kütle şeyde evrende boşlukta var oluşmalarından ortaya çıkan bir şey. Birbirlerine yaklaşım gücü.
Süper. Yaklaşım gücü değil mi? Yaklaşıyorlar veya atom hareket ediyor ama kuvveti gösteremiyorsun. Çünkü kanun, kuvvet dediğimiz görünür mü?
Tabii ki. Ya bunu gözle göremezsin. Bunu açıklayabilirsin ancak.
Gözle görülmez.
Süper. Ben de şunu diyorum. Kanun dediğimiz kural iş yapmaz. Kanun varsa kanunla iş yapan biri vardır. Kanun iş yapanı gösterir. Kanun iş yapmaz, kanunla iş yapılır deriz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Buraya bir B harfi çiziyorum. Şimdi ben bu B harfini çizerken belli bir kurallılıkla çiziyorum. Doğru mu? Mesela buna B kuralı diyelim. Nedir B kuralı? Yukarı çizgi yapacaksın. Sonra şuradan da iki tane açı oluşturacaksın. B kuralı yaptım. Ben şunu soracağım sana. Bu B harfini çizen B kuralıdır diyebilir miyim?
Diyemezsin. B kuralını da ortaya atmış olan insanın
Çizmesi lazım.
endişesinden yaratmış bir kere. <laughs>
Yani şunu diyeceğim, yani B kuralı bunu yazmaz deriz, doğru mu?
Ya doğru diyelim, evet.
B kuralı B harfini çizmez. B harfini B kuralıyla beraber çizerim. Bir de sürekli B harfini çizdiğimi düşün. Sürekli B harfi çiziyorum. B harfini kim çiziyor diye sorduğunuzda ne deriz? Burayı iradeli olan, hayatı olan, kudreti ve ilmi olan arka planda birisi bunu çiziyordur deriz. B kuralı, kanun o işi yapmaz.
Evet.
Kuralla, kanunla iş yapan birisi vardır derim. Atomun hareketiyle beraber bu düzenli işlemleri yapan, bu kurallılıkla iş gören arka plandaki zat kimdir diyorum.
Bak şimdi o kuralları koyan evrendir, tamam mı? Evrenin oluşumu. Herhangi bir şeyin yerini değiştirdiğinde farklı şeylerin oluşması gözlemlenebiliyorsa o zaman evrenin şu anki oluşumu şu anki kuralları belirliyor.
Sen desen ki abi güneşten önce güneş farklı bir yerlerdeydi. Döndü dolaştı geldi. Jüpiter vardı daha önceden. O yaklaştı sonra uzaklaştı. Hareketlerinden bahsedebilirsin. Aynı B harfinin hareketlerindeki gibi. B harfindeki bir nokta yer değiştirebilir. Belli bir kurallılıkla hareket edebilir. Ama sorum yine şu. B harfini çizen B kuralı mı yoksa kalemin arkasında birisi mi?
O arkasındaki irade B'yi çizen.
Evet. İşte bu atomun arkasında da bir irade gerekli diyorum. Gerekmiyor mu?
Gerekir. Ben de bunun Tanrı olması zorunda değil diyorum. Tamam mı? Bak hayır.
Başka ne olacak? İlmi, iradesi, kudreti ve hayatı olan maddede böyle bir özellik yok. Ki sen de bunu söyledin. Maddede yoksa madde ötesinde bir zatın varlığı görünür. İradeli birisinin arka planda kuralı kullanarak hareket ettiren bir zatı kabul etmemiz gerekir.
Ama mutlaka iradeli diyemeyiz. B kuralında B kuralında böyle diye evren kuralında böyle olması gerekmez.
Kuralın mantığı bu ama.
Atomdan önce biz başka bir şey biliyorduk. Atıyorum sadece çekirdek var diyorduk. Kök üçü şey o diyorduk. En alttaki oluşum o. Her şey çekirdek. Ama sonra atomu bulduk. Neden sorguladık?
Ama burada şöyle bir şey var. Mesela olayı geriye doğru getirmem bir şey ifade etmez. Biz zaten en temelini baz aldığımız için bunda bu dört özellik yok. Bu atomdan hücreye, hücreden dokuya, dokudan organa. Bütün bu aşamaları en baştaki bitki örneğinin aşamaları gibi. Ne kadar bulursam bulayım, ne kadar alta gidersem gideyim, kuarklara da insem, yukarı da çıksam aynı soruyu soruyorum. Madde tamamen, bütün kainattan bahsediyorum. Maddede bu özellikler yoksa atomundan hücresine kadar, küçüğünden büyüğüne kadar belli bir tarzda, belli bir kuralda hareket ettiren bir irade vardır diyorum. Yani B harfinin çözümünü aramak B harfinin içinde değildir. Arka planda o sayfanın dışında birisi bunu yapıyordur derim. Maddenin hareketlerini, çözümünü maddede yani evrende aramak, yaratıcıyı maddede aramak mantıklı değildir. Bir üst boyuta bakarak maddenin ötesinde bir zat bu evreni bu kurallılıkla yaratıyordur, işletiyordur derim.
Her ikisi de taraflı.
Yani bir kere tarafsız şeyler değil. Fikirler yok arkasında.
Ama en başta şunu sen kabul ettin. Kural kendi iş yapmaz dedin. Evrendeki işleyişe baktığımızda o kural iş yapabilir dersen bu sefer çelişki olur.
Ama şimdi senin arkadaki iradeye Allah diyebilmen, senin Allah'a inanıyor olmandan gelmiyor mu? Senin Tanrı'yı koyduğun noktada ben enerji diyebilirim.
Aslında aynı şeyi söylüyoruz ama bir tek yaratıcı deyince kopuyoruz, biliyor musun? Çünkü en başta dedik ya kural, sonra kuralı düşününce bir dakika kural dediğimiz zaten yaratıcının fiillerinin adıymış dedik. Enerji diyorsun. Enerji zaten biraz daha düşününce enerji o atomun hareket etmesindeki güç kaynağı diyoruz. O hareketi yaptıran güç nedir dediğinde yine kadir olan bir zatın aslında tanımını yapmış oluyoruz. <laughs> Öyle değil mi?
Senin açından cidden öyle ya.
Kanka sen ne diyorsun?
Herkes inşallah bir gün doğru yolu bulur. Çünkü doğru yol İslam yani gerçekten. Araştırın diyorum yani, araştırsınlar. Ateist olan, işte farklı dine inanan. Kesinlikle araştırmadan hareket etmesinler bir kere.
Ne diyorsun peki? Şunu soracağım. <laughs> Şimdi en başta o konuştuklarımızı bir düşündüğümüzde şimdi yokluğuna götürecek bir işaret yok. Çünkü yokluk zaten normalde ispatlanmaz. Ama varlığına götüren en azından işaretler var. Hani şu mantıklı gelmez ama şu mantıklı gelir. Araştırdıkça bir dakika daha mantıklı dersin. Aslında bu bir süreçtir, doğru mu? O zaman şunu yapsak daha güzel olmaz mı? Hani bugünkü konuştuklarımızı da bir mantık süzgecinde düşündüğümüzde en azından varlığını kabul edip devamında araştırmalara devam etsek daha güzel olmaz mı? Çünkü kaybedeceğin hiçbir şey yok. Diğer tarafta yokluğu kabul etmek ki elde veri olmamasına rağmen yokluğu kabul edebiliyorsun. Var olduğunda ebedi bir cenneti kaybetme korkusu ve yokluk acısıyla birilerini kaybetmekteki acının varlığı varken onun yerine varlığını kabul ederim ki bahsettiğim şey değil, körü körüne inançtan bahsetmiyoruz. Bunun yerine en azından mantıklı gelenlerden bir tanesini seçsek ve devamında hani 100 kapılı bir saray gibi düşün. Bir kapıyı açtın, 99'u kapalı abi girmeye gerek yok demezsin.
Aynen.
Gireriz içeriden beraber açmaya çalışırız. Devamlı belki bakarsın 10 sene sonra ikinci kapıyı açarsın. Sarayın içerisinde olmuş olursun. Düşün, ölüm her an başımıza gelebilir. Şuradan çıktınız vedalaştıktan sonra bir an ölüm başımıza gelebilir. En azından saraya girersin, içten araştırmaya devam edersin. Bir tarafta duracaksak varlık tarafında duralım. Yine mantıken araştırmaya çalış ki ben şu anda konuştuklarımda hep böyle körü körüne hiçbir zaman söylemedim. Söyledim mi?
Yok hayır ama
Hep mantıken araştıralım diyorum. Ölüm her an başımıza gelebilir. Bir de ne kaybedeceksin ki?
Ya bilgiden bugüne kadar kimse ölmemiş sonuçta. Hani insan bilgiye açık bir canlı.
Bir de şunu söyleyeceğim. Sen de en başta dedin ya, ya evet bakış açım makul dedin ya. Ben de diyorum ki sen de gel <laughs> içeriye. Makul olarak beraber araştıralım, daha çok araştıralım. Delilleri konuşup saatlerce konuşalım. Yokluk tarafında durmaktansa gel beraber içeride duralım.
o noktada yapılan araştırma yine taraflılık gerektirecek. Bu mecburiyettendir. Çünkü ya ister istemez taraflı olursun. Bu halimle dediğini yaparsam da ben menfaatimle oraya geçmiş olurum.
Yo, ben mantıkla geç diyorum.
Mantık şu diye bulup oraya geçemem. Mantığın bana işlemesi gerekiyor içime.
He, mesela buradaki bahsettiklerimiz o onlarca kavram.
Hı hı.
En azından birisi de evet bu bakış açısı makul dedin ya.
Evet.
Bu mesela bir mantıktır.
Ya tabii ki ama bu oraya geçiremez beni çünkü
Bütün kapıları açacağım diyorsun.
<laughs> bilmiyorum, belki de bu benim yanlışım budur ama yanlış da zaten Olmazsa doğruya hiç gidemeyiz.
Ben çok güzel muhabbet olduğunu düşünüyorum.
Açıklamak istediklerimi açıklayabildiğim gibi düşünüyorum. Hani ters bir şey yapmadım. Çünkü hani suçlayıcı veya şeye de yaklaşmıyorum.
Samimiydin, tartışmacı değildin.
Olması gerektiği kadar sıcak olmaya çalıştım. <laughs>
İnşallah ben de öyle olmuşumdur.
Öyle öyle, evet. Gayet iyi muhabbetti.
Senin inancın nedir?
Ateizm, pragmatik ateizm olarak da geçiyor.
Ben Hristiyanım. Daha sonra Hristiyan oldum.
Son 2 senedir deistim.
Bilim bunu zaten bize açıklamış. Bana en azından hayret verici gelmiyor.
Sen burada Kadıköy'de bence yanlış yerde arıyorsun peygamberi.
Şimdi ben de isterdim o zaman kabilede doğup öldükten sonra cennette avokado yemek.
Belki de 100 tane yaratılma ayetinin uygulanmasıyla beraber içerisinde dahi 4 tane 2 artı 2 4 eder derecesinde ispatlarım. %100 ispatlarım. %100 ispatlarım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.